Selam, hoş geldin. Umarım iyisindir. Bu videoda da on birinci sorudan yirmi ikinci soruya kadar olan kısımları çözeceğiz. Şimdi ilki A N bir aritmetik dizi demiş. Aritmetik dizilerde ben her zaman ne yapıyorum? A artı R kısmını kullanıyorum sadece. Burada ne demiş? A beş, A yedi, A on bir vesaire demiş. Buradan kaç tane A gelir? dört tane A gelir. Kaç tane R gelir? Bir eksilisi olarak düşüneceğim. dört, beş, altı ve on tane buradan gelir. Bunları toplarsam da ne olur? yirmi beş R eder. Bunlar neye eşitmiş? yüz otuz ikiye. Soru bana ne demiş? R ve A bir doğal sayı olduğuna göre A N dizisinin, yani doğal sayı diyorsa burada ben R'ye iki verebilirim veya dört verebilirim, altı verebilirim. Çift sayı olmak zorunda ki burada dört A var ya, çiftten çift'i çıkardığım zaman çift sayı kalsın. E, iki verirsem geriye seksen iki kalıyor değil mi? seksen iki dörde bölünür mü? Bölünmez. dört vereceğim. R'ye dört verdiğim zaman burası ne oluyor? yüz oluyor. E, geriye ne kalıyor? otuz iki. A ne oluyor? sekiz oluyor. Yani R dört, A sekizmiş. Bundan sonra bana diyor ki ilk on teriminin toplamı. E başlarsam A, A artı R, A artı iki R nokta nokta nereye kadar gidecek? A artı dokuz R'ye kadar gidecek. Burada toplam kaç tane A var? on tane A var. Artı birden dokuza kadar olan sayıların toplamı dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş gelecek. beş çarpı dört yapacağım. Buradan on A seksen olur. Buradan da kırk beş çarpı dörtten yüz seksen olur. Toplarsam da iki yüz altmış cevabına ulaşırım. Geçtik bir tane problem sorumuza. Diyor ki mağazadaki tüm gömleklerde yüzde otuz, tüm pantolonlarda yüzde yirmi beş indirim varmış. Gömlek, pantolon. Bunları yazdım. Ondan sonra ben bunların her ikisine de yüz x vereceğim, yüz y vereceğim. Birinci pantolonda yüzde otuz indirim olacak değil mi kesin? Yani burası ne olur? yetmiş x. Burası ne olur? yetmiş beş Y. Değil mi? Bana bu bilgileri vermiş. Diyor ki ikinci gömleğe indirimli fiyat üzerinden yüzde otuz indirim yapılıyormuş. yedi kere üç yirmi bir, yetmişten çıkardım kırk dokuz x. Ondan sonra ikinci pantolona da normal fiyat üzerinden yüzde kırk yapılıyormuş. E burası da ne olur o zaman? altmış y olur. Soru bana diyor ki iki gömlek bir pantolon alan kişi yedi yüz kırk beş lira. Yani yüz on dokuz x artı yetmiş beş y neye eşitmiş? yedi yüz kırk beşe. Aynı zamanda da ne diyor? İki pantolon. Yani yüz otuz beş y artı yetmiş x de neye eşitmiş? altı yüz yirmiye eşitmiş. Bana soru neyi soruyor? yetmiş x artı yetmiş beş y ne olur diye soruyor. Şimdi Burada birincisi bu denklemi çözüp x'i y'yi bulup buraya yerine yazıp çözebilirsin. Bu birinci yol. İkinci yol, buradaki zaten sana şurayı istiyor ya. Ne yaparsın? Burayı yediye bölersin. on x dersin. Buraya yedi x dersin. Burayı on beşe bölersin. beş y dersin. Buraya da dört y dersin. Buradaki x, y değerlerini bulup on x artı beş y'yi bulursun. Bu da ikinci yol. Üçüncü yolda aklını kullanmaktan, sayı hissinden geçiyor. Şimdi burası yetmiş beş y değil mi? Buranın sonucunda ya sıfır ya beş gelecek. E ben sıfır veya beş ile hangi sayıyı toplarsam benim sonucum beş olur. Gene sıfır veya beş ile topladığım zaman. O zaman buraya ben x'e ya on diyeceğim ya da beş diyeceğim ki sonu beş olsun. on verirsem büyük olacak. E buradan x'in ne olduğunu buldum? beş olduğunu. E beş ile yüz on dokuzu çarparsam beş yüz doksan beş eder. E yedi yüz kırk beşten çıkarırsam geriye ne kalır? yüz elli. Yani yetmiş beş y'de neymiş? yüz elliye eşitmiş. Y'yi de iki buldum. Yani x'in beş, y iki. Burada da bir deniyorum ne olur ne olmaz diye. beş ile beş ile yetmişi çarptığım zaman ne oldu? üç yüz elli. beş, iki ile yüz otuz beş çarptım ne oldu? iki yüz yetmiş. Topladım altı yüz yirmi. Evet, benim sayılarım beş ve ikiymiş. O zaman burası ne gelir? üç yüz elli. Burası ne gelir? yüz elli. Bunları toplarsam da altı, beş yüz cevabına ulaşırım. Bir kafede sabah ve akşam olmak üzere iki vardiya vardır. Bu kafede altı garson dört şef çalışıyormuş. beş kişiden oluşan iki ekip. Ekibi gördüğün zaman kombinasyon yapacağını bilmen gerekiyor. Birisi sabah, birisi akşam vardiyasında çalışıyormuş ve her ekipte en az bir şef bulunması gerekiyormuş. Burayı biraz detaylı anlatacağım. Yani benim sabah ve akşam olmak üzere, akşam ve sabah olmak üzere diyelim, beş kişiden oluşan ekibim var. Şimdi bana diyor ki en az bir şef olsun istiyorum. Ben akşama bir şef verdiğim zaman sabaha da otomatikman üç şef vermiş oluyor muyum? Oluyorum. Buraya da dört tane ne kalıyor artık? Garson. Buraya da iki tane garson kalıyor. Şimdi bunları seçme işlemi yapacağım. Ekipteki kişilerin sırası benim için önemli değil ya. Bak, burası dördün birlisi olur değil mi? dört şeften birisini seçmem lazım. Bu aynı zamanda neye eşit? dördün üçlüsüne de eşit. Yani ben herhangi birisini bulduğum zaman otomatikman neyi de bulmuş oluyorum? Öbür tarafı da bulmuş oluyorum. Aynı mantıktan. Burada altı garsondan dördünü seçmem lazım. E burada altı garsondan ikisini seçmem lazım. Mantığı anladın değil mi? Tamamen eşit. Bundan sonra istediğini yap. Ben ne yapacağım? dördün birlisinden dört gelecek. Ondan sonra altının ikilisinden de altı çarpı beş bölü iki çarpı birden buradan da ne gelecek? on beş gelecek. on beş çarpı dörtten cevabı ne buldum? altmış buldum. Ama bu ne? Sabah da olabilir, akşam da olabilir. O yüzden bir de bunu ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. yüz yirmi sonucuna ulaşıyorum. E bakıyorum şıklarda yok. Niye? E burada iki şef, iki şef şeklinde de olabilir. Hani iki şef üç garson, iki şef üç garson da olabilir. E gene ne yapacağım? dördün ikilisi çarpı altının üçlüsü yapacağım. Buradan da dördün ikilisinden altı gelir. altının üçlüsünden de yirmi gelir. Buradan da neye ulaştım? yüz yirmiye. Biraz öncekiyle aynı mantıktan bu ikisi yer değiştirebilir. Burayı da iki ile çarptığım zaman iki yüz kırk sonucuna ulaştım. yüz yirmi artı iki yüz kırktan da cevabım üç yüz altmış olur. Geçtim on dördüncü soruya. Bir bölünebilme sorusu vermiş bana. Ya aslında bunların hepsi dokuza ve üçe bölünebilir. Çünkü hepsi A B C. O yüzden ben buradaki on iki yerine artık sadece dörde bölünebilmeyi, buradaki on beş yerine de sadece beşe bölünebilmeye bakacağım. İçlerinden birisi de ya da hepsi de zaten dokuza bölünmek zorunda olacak. Şimdi burada artık denemem lazım. A, B, C. Çünkü hepsi birbiriyle karışmış. Ve bana diyor ki A B C sayısının en büyük ve en küçük alabileceği değerlerden farkını istiyor. Yani ben A sayısının büyük bir sayı olmasını istiyorum. Küçük bir sayı olmasını istiyorum. E ne yapacağım? Ben burada o zaman C'ye beş versem. Tamam mı? Ben C'ye beş verdiğim zaman aslında burada bunlardan birisinin dörde bölünmesini istiyorum değil mi? Burada şuna bakacağım. A C B'ye bakacağım bak. Burada C beş iken bu beşe bölünüyor. Bunu da dörde bölünüyor olarak kabul ettim. Bu dörde bölünüyor dediğim zaman B yerine ne ya iki gelebilir ya da altı gelebilir. B yerine iki geldiği zaman A ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Çünkü dokuzun katı olacak. Eğer A iki, A iki, <clears throat> A iki olabilir. Ya da ne olabilir? B altı iken on bir, A ne olabilir? yedi olabilir ki dokuzun katı olsun istiyorum. Değil mi? Buradan benim A B C sayım ne gelir o zaman? yedi yüz altmış beş gelir. Değil mi? Mantığım bu. Yani burada zaten A'nın alabileceği en büyük sayı ne olabilir en fazla? yedi olabilir. E ondan sonra bir de ne yapalım? Burada iki iki olabilir değil mi bir de? Buradan ne gelir? iki yüz yirmi beş gelir. Bunları da çıkardığım zaman ne sonucuna ulaşırım? beş yüz kırk sonucuna ulaşırım. Ve bu biraz şans. Başka şeyleri deneyip farklı sonuçlar da bulabilirsin. Yani burada <clears throat> A'ya beş verdiğin zaman yani burada en fazla beş yüzden başlayan bir değerin olur. Burada gene C'ye veya B'ye beş verdiğin zaman A bu iki değerlerden birisini alabilir. Yani en fazla ne olur? Burası beş yüz altmış olur. Gene istediğim sonuca ulaşamam. Aynı bu sonuca ulaşman gerekiyor. Binom sorusuna geçtik. Şimdi diyor ki n bir doğal sayı olmak üzere tüm katsayıların toplamının terim sayısına bölümü sıfır virgül iki diyor. Şimdi katsayılar toplamını ben nasıl buluyordum? Burayı ben bir fx fonksiyonu olarak düşündüğümde X yerine bir verip katsayıları buluyordum değil mi? Burada x yerine bir verirsem üç eksi iki üzeri n bölü n artı bir sonucuna ulaşırım. Terim sayım da buradaki n'in bir fazlasıdır değil mi? E buradan da bir bölü n artı bir eşittir bir bölü beş demiş. E buradan n eşittir ne geldi? dört geldi. Artık binom formülünü uygulayacağım. Ne yapacağım? dördün r'lisi çarpı üç çarpı üç üzeri üç çarpı x üzeri, artık ben şu şekilde yapıyorum biliyorsundur belki. R diyorum çarpı eksi iki çarpı x üzeri eksi ikinin ne diyorum? dört eksi r. Şimdi burada x üzeri ne olsun istiyorum? Eksi iki. Şimdi ben buradaki x'i çarparsam ne gelir? X üzeri r. Buradan ne gelir? X üzeri iki r eksi sekiz gelir değil mi? E bunları toplarsam da üç r eksi sekizin x üzeri ne olmasını istiyorum? X üzeri eksi iki. O zaman r ne gelecek buradan? <clears throat> R ne gelecek buradan? iki gelecek. R yerine iki yazdığım zaman buradan dördün ikilisi altı. üçün karesi dokuz çarpı eksi ikinin karesi dört. otuz altı çarpı dokuzdan da yüz kırk dört sonucuna ulaşırım. Limit sorusuna geldik. Limit bakıyorum. bire sağdan giderken diyor. O zaman burası bir eksi x olarak çıkacak değil mi? Ben bunların hepsinin ayrı ayrı L'Hopital'ini alabilirim. Buranın L'Hopital'ini alırsam ne olur? üç x kare bölü aşağıda ne olur sadece? Bölü eksi bir olur. biri yerine yazdığım zaman buradan neyi elde ederim? Eksi üçü. Artı diyorum. Buraya bakıyorum. Buradan yukarısı ne olarak çıkar? bir eksi x kare olarak çıkar. Çünkü birin solundan gidiyor. Burası negatif o zaman. Bu şekilde çıkması gerekiyor. Aynı şekilde L'Hopital'ini aldığım zaman buradan neyi elde ederim? Eksi iki x bölü bir elde ederim. bir yazdığım zaman da buradan ne gelir? Eksi iki gelir. Burada direkt türevini de alabilirim. Direkt bir de yazabilirim yerine. Buradan da artı iki gelir. Bu ikisi birbirini götürür. Cevabım ne olur? Eksi üç. Bu soruya geldik. Bu soruyu bir tık hızlı geçeceğim. Mantığımız basit. Bu soruda da şurası eksik olmuş sanırım. Fx fonksiyonu x eksi üç noktasında tanımlıdır diyor. Burada f bir eşittir üç. Evet doğru. Fx fonksiyonu x noktasında tanımlıdır diyor. Bakıyorum tanımlı mı? Evet şurada bir nokta var tanımlı. Limit bire giderken f bir. Evet sağdan soldan limitim nereye doğru gidiyor? bire doğru gidiyor. Cevabım bir. Limit eksi üçe sağdan giderken. Şimdi fonksiyon sağdan nereye doğru gidiyor? dörde doğru gidiyor. Bu da doğru. Cevabım Edirne. Buranın zaten dört olduğunu buldum. Eksi eksi üçten burası da artı üç olur. yedi olur. ikiye giderken sıfır artı iki. Buradan yedi eşit değildir iki deyip E cevabını işaretleyebilirim. Sürekliliğe geçtik. <clears throat> Ne yapıyorum? Burada ikinin eksilisine bakıyorum. Burada ne yapıyorum? ikinin artılısına bakıyorum. Burada neye bakıyorum? ikiye bakıyorum. Burada yapacağım şey çok basit. ikiye soldan gidiyorsa aşağısı ne olarak çıkar? Negatif olarak çıkar. Yani x küp eksi sekiz bölü iki eksi x olarak çıkar. İstersen bunu çarpanlarına ayır. İstersen de gene L'Hospital yapabilirsin. Biz ne yapalım? Çarpanlarımızı ayıralım. Burası ne olur? X eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört olarak ayırırım. Burası gittiği zaman eksi burası kalır. ikiyi yerine yazdığım zaman da dört artı dört artı dörtten eksi on iki cevabına ulaşırım. O zaman buranın da eksi on iki olması gerekir. E a ne olur o zaman? Eksi iki. Ondan sonra buraya geçiyorum. Buranın da ne olmasını istiyorum? Eksi on iki olmasını istiyorum. O zaman iki a artı b yani eksi dört artı b eşittir eksi on iki ise b ne olur? Eksi sekiz olur. Eksi sekiz ile ikiyi çarptığım zaman da on altı cevabına ulaşırım. Klasik bir türev sorumuz var. Türevin tanımı verilmiş aslında burada. Bak x yerine sıfır dediğim zaman burası ne geliyor? sıfır geliyor. Ama benim sonucum bir sayı olduğu için buranın da sıfır olmasını istiyorum. O zaman f beşin ne olduğunu biliyorum. altı olduğunu biliyorum ki yukarısı da sıfır gelsin. Ondan sonra buranın türevini aldığım zaman aşağısı bir olur. F'in ikinin türevi çarpı kendisi. Yani iki çarpı f iki x artı bir. Değil mi? Yani ya da burada artık şurayı silip f'in türevinde beş bile diyebiliriz. O tamamen bize kalmış. Neyi eşitmiş? dörde. O zaman f'in türevinde beş neyi eşittir? ikiye. Sonra geçiyorum. Bana g'nin türevinde üçü soruyor. Burada g'nin türevi, içinin türevi iki x çarpı g türev. Burası x kare eksi bir. Buradan eşittir diyorum. Birincinin türevi iki x çarpı f beş diyeceğim artık. Buradan da artı ne diyeceğim? iki çarpı f'in türevinde beş çarpı x kare diyeceğim. Bunlar birbirine eşitmiş. Burada x yerine iki verdiğim zaman g üç elde ediyorum. Eksi üç de verebilirim ama ne diyor? Pozitif tam sayılarda tanımlı diyor. O yüzden eksi üçten kurtuldum. Buradan x yerine iki verdiğim zaman dört çarpı g'nin türevinde üç eşittir. dört çarpı f beş. f beşin ne olduğunu biliyorum. altı. yirmi dört artı burası neydi? iki çarpı x kare sekiz çarpı ne olur burası da? f beşin türevinin iki olduğunu buldum. Buradan da burası kırk gelir. kırkı dörde böldüğüm zaman da g'nin türevini on bulurum. Evet, bu sorunun e, şıkkı yok. Hem sayfanın altında kaldığı için hem de bir tane klasik sorumuz olsun diye sordum. Şimdi bu sorunun esprisi şu.
Fx fonksiyonunun grafiğine ikiye y noktasından bir teğet çekiliyor ve teğetin denklemini vermiş. O zaman ben f'in türevinde ikinin ne olduğunu biliyorum. Bu doğrunun eğimiyle eşit olduğunu biliyorum. E bu doğrunun eğimi ne? Y yalnızken x'in katsayısı bir. Aynı zamanda bu nokta hem f fonksiyonunda hem de burada ortak mı? Ortak. O yüzden burada x yerine iki yazıp y'nin noktasını da buluyorum. Ve burada da <clears throat> yani f ikinin aynı zamanda neye eşit olduğunu biliyorum. üçe eşit olduğunu. Bu iki bilgim dursun. Bana diyor ki fx'e bağlı bir gx fonksiyonu verilmiş ve gx fonksiyonunun apsisi iki olan noktadan çekilen teğetinin denklemini istiyor. E buradan bana bunun türevini al diyor. Yani g'nin türevinde iki <clears throat> eşittir. F'in türevi. F'in türevinde iki çarpı yedi diyorum buraya da. Artı buranın türevi üç çarpı f iki diyorum. Buradan da g'nin türevinde ikiyi ne bulurum? F iki neydi? bir. yedi artı dokuz. Buradan da g'nin türevinde iki ne geldi? on altı. Tamam mı? Bu aklımda. Şimdi g'nin ikiden geçerken y'sinin ne olduğuna bakacağım. F iki çarpı yedi diyor. F iki de üçtü. ikiye yirmi bir noktasından geçen eğimi on altı olan doğrunun denklemini istiyor. Neydi bu? on altı çarpı x eksi iki eşittir y eksi yirmi bir. Buradan da on altı x eksi otuz iki eşittir y eksi yirmi bir. Buradan da on altı x eksi on bir eşittir y denklemine ulaşıyorum. Geçtik diğer bir soruya. Bize merkez orijin noktasında olan yarıçapı altı birim olan bir çemberin içine bir dikdörtgen çizilmiş. Buna göre dikdörtgenin alanını alabileceği en büyük değer nedir diyor. Önce basit yoldan başlıyorum. Bir çemberin içine sen bir şekil çizeceksen üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen ne olduğu fark etmez. En büyük alanını bulmak istiyorsan bu düzgün bir dörtgen, beşgen, altıgen olması gerekiyor. Yani biz burayı kare olarak düşünüp buradan çektiğim zaman da karenin <clears throat> karenin yarıçapını on iki bulup burayı da altı kök iki diyebilirim. altı kök iki, altı kök iki çarptığım zaman da yetmiş iki yapıp soruyu bitiririm. Ama gelin bir de bunu türevle çözelim. Şimdi ben bunun merkez noktasından bir tane <clears throat> çektiğim zaman burası her yerde aynı olacak değil mi? Burası S alansa burası da S, burası da S, burası da S. Ve buranın ne olduğunu biliyorum. Y, buranın ne olduğunu biliyorum. X. Merkezi orijin olan, yarıçapı altı birim olan şey nedir? Çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir otuz altı. Tamamen bundan ibaret. Değil mi? E ondan sonra ne yapacağım ben burada? Bu x ama y'yi de x cinsinden bulmam lazım. E, y ne olur burada? Kök içinde otuz altı eksi x kare olur. E benim buradaki alanım ne olur o zaman? X çarpı burası. Yani x çarpı kök otuz altı eksi x kare. Ben buradaki x'i de ayrı ayrı türevini almakla uğraşmayacağım. Ne yapacağım? İçeri katacağım. Yani otuz altı x kare eksi x üzeri dört. Ne bu? Kök içinde. Değil mi? Benim alanım ne aslında? Tamamen bu. Şimdi bu alanın türevini alıp sıfıra eşitlediğim zaman alabileceğim en büyük değeri bulmam lazım. E ne yapalım? Hadi yapalım. Ne yapıyorum önce? İçinin türevi. Yani yetmiş iki x eksi dört x küp bölü. Ondan sonra ne yapıyorum? iki kök artık burası otuz altı x kare eksi x üzeri dört diyorum. Yani buradan artık şeyi görüyorum. Yukarının sıfır olması lazım. yetmiş iki eşittir diyorum. dört x kare, her tarafı x'e böldüm. Buradan da x kare eşittir diyorum. Ne diyorum? Burayı dörde böldüğüm zaman on, on sekiz. Buradan da x eşittir ne buluyorum? üç kök iki. Ondan sonra x eşittir üç kök iki buldum. X eşittir üç kök iki bulduğum zaman y'm ne olur benim? O da üç kök iki olur. Yani buradan üç kök iki çarpı üç kök ikiden cevabı ne bulurum? on sekiz. on sekiz ile de dördü çarptığım zaman yetmiş iki cevabına ulaşırım. Geldik son sorumuza. Burada gene türev, türevin grafiğini istiyor bizden. Yani biraz benim çizim yeteneklerimle bu kadar oldu. Buradaki olayın esprisini söylüyorum sana. Bizim grafiğimiz A'dan B'ye kadar azalıyor değil mi? O zaman ben benim fonksiyonumun A'dan B'ye kadar ne olduğunu biliyorum. Negatif. Yani aşağıda olduğunu biliyorum. Bu olabilir. Bu dursun. Buna bakıyorum. Bu olamaz. Niye? Bu C'ye kadar negatif gitti. Bu, bu olamaz. Bu olabilir. Bu da olamaz. Kaldı iki şık zaten. E ne diyorum aynı zamanda? B'den D'ye kadar artışta olduğu için türevimin de x'in üzerinde olması lazım. E geriye bir tek ne kaldı? A şıkkı. İşaretledim geçtim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devamı da bugün gelir inşallah. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.